Başkanım, aylardır hazırlandığınız fuarın açılışını gerçekleştirdiniz. Bugün de 3. günündeyiz. Yine çok yoğun kalabalık devam ediyor. Fuarla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz? Beklentilerinizi karşıladı mı?
Teşekkür ediyorum. Fuarımız çok güzel geçiyor. Ülkemize, Türkiye'mize hayırlı olsun. Allah tekrar nasip etsin ülkemize. Böyle fuarlar ülkemiz için çok önemlidir. Gelen de mutlu, müşterilerimiz de mutlu, katılımcılarımız da mutlu, herkes mutlu. Çünkü hep burada yenilikler var. Bütün müşterilerimiz geliyor. Halılarımızı da şu anda satıyoruz. Müşterilerimiz çok mutlu yani şu anda. Hepsi ayrı ayrı teşekkür ediyor.
Fuara 400'den fazla firma katıldı ve %60'ını da Gaziantep'li firmalar oluşturdu. Sizler de Güneydoğu Anadolu İhracatçı Birliklerinin bir temsilcisi olarak burada yer aldınız. Aslında Gaziantep halıları dünyaya tanıtıldı diyebilir miyiz fuarda?
Şimdi Gaziantep halının merkezi doğrudur. 60 bin kişinin üzerinde çalışanı var. Dolaylı yollardan 300 bin kişinin üzerinde bu işten istihdam sağlanıyor. İstanbul'da ticaretin merkezi olduğu için İstanbul'u tercih ettik. İstanbul dünyanın buluştuğu bir şehir. İstanbul'a tek uçuşla dünyanın her yerinden insanlar gelebiliyor. İstanbul'da ulaşım kolay, otel kolay. Tarihi eser yerleri var. Osmanlı'nın döneminde de aynı halının merkezi İstanbul'muş. Kapalı Çarşı'da. Şimdi de inşallah İstanbul ticaretin merkezi, Gaziantep'te halının merkezi. İkisi el birliğiyle, güç birliğiyle ülkemizi, Türkiye'mizi dünyaya tanıtacağız inşallah. Hedefimiz bu.